Sarhoş muyuz? Yazan Tolga Babaoğlan. Kaç gündür Rabbimizin içki için kullandığı bu ayeti düşünüyorum. Ey iman edenler! Sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayınız. Nisa suresi dördüncü sure kırk üçüncü ayeti. Yani söylediğinizi bilene kadar yaklaşmayın diyor. Söylediğinizi bilinceye kadar, yani aklınız, şuurunuz yerine gelsin, ne söylediğini bil. Söylediğini bilerek söyle. Çünkü sarhoş olunca ne söylediğini, ne yaptığını bilmez insan. Bu daha çok haram olan içkiyi kullanan kişi için söylenmiş gibi duruyor. Bize söylenen bir şey değil gibi. Çünkü elhamdülillah içki içmiyoruz ama söylediğimizi de bilmiyoruz. Yani burada söylediğimizi, söylediklerimizi bilmemiz gerektiğini bize bildiriyor diye anlıyorum. Bilmiyorum, yanlış mı okuyorum? Yanlışsam lütfen beni düzeltin. Amel edilebilecek, anlayabilecek şekilde oku. Eğer amaç anlamak ve yaşamak olmasaydı, herhalde Rabbimiz bu ayeti indirmezdi. Ya da yarısından fazla bir süre kalk da Kur'an'ı yavaş yavaş ve düşünerek oku. Müzzemmil Suresi yetmiş üçüncü Sure dördüncü ayeti. Doğrusu bu ayet kime, kimlere indi, o da başka bir soru işareti. Sanırım inseydi böyle olmazdık. Genel durumu düşünürsek hemen hemen çoğu kişi namazı kılarken veya Kur'an-ı Kerim'i okurken bilmeden yüzünden okuyor. Yüzünden okumak ne demek olduğunu anlamış değilim ama namazı kılarken de anlamını bilmeden okuyoruz. O zaman biz söylediğimizi bilmeden okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'de veya kıldığımız namazda sarhoş insanın durumuyla aynı durumda olmuyor muyuz? Yoksa ben mi yanlış okuyorum? Anlayarak ve hayatına aktaracağın şekilde okuyup, anlayıp, düşünüp okumamız gerekiyor. Ben bunu bu şekilde okuyorum ve lütfen yanlışsam düzeltin beni. Kur'an-ı Kerim bir rehberdir bizim için, yol göstericidir. Hikaye, roman, tarih kitabı veya herhangi bir kitap değildir. Rabbimizden bize gelen elçidir ki doğru yolda olabilelim. Bunun için de okuyup, idrak edip hayatımıza aktarmamız icap eder. Anlamadığın şeyi hayata nasıl aktarabilirsiniz ki? Eğer yapabiliyorsanız lütfen bana da anlatır mısınız?
Belki bu okumayı yanlış yapıyorum. Ama Allahu alem, her şeyin doğrusunu bilen Rabbimizdir. Yanlış okumaktan da, konuşmaktan da ona sığınırım. Yarattığı her şeyden sığındığım gibi. Başarı yalnızca Allah'ın yardımıyla mümkündür. Övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.